Türkiye cezaevlerinde aslında tarihsel olarak baktığımızda kimi kronikleşen sorunlar olduğu gibi dönem dönem artan ya da dönem dönem daha baskın bir şekilde gerçekleşen temel insan hakları ihlallerini görüyoruz. Genel olarak baktığımızda aslında Türkiye'de bir kapasite sorunu, cezaevlerin bir kapasite sorunu, cezaevlerinde sağlığa erişim, cezaevinde haberleşme hakkının kullanımı, işte aile ziyaretlerinde kısıtlama, kanundan kaynaklı kısıtlamalar veyahut disiplin cezalarından dolayı kısıtlama yöntemleri ya da siyasi tutsaklara dönük sık sık tek kendini tekrarlayan, kimi zaman gerekçesiz, kimi zaman dönemsel politik e, uygulamalara bağlı olarak gelişen disiplin cezaları ve daha nicesini sayarsak aslında Türkiye cezaevleri için hemen hemen her cezaevinde benzer şekilde gerçekleşen benzer uygulamalar olduğunu görüyoruz. Ancak son yıllarda Türkiye cezaevlerindeki tabloya baktığımızda aslında biraz da Türkiye'deki genel politik tabloyla bağlantılı bir süreç görüyoruz. Çünkü cezaevleri aslında devletin gerçekleştirmiş olduğu demokratik anlamda ya da işte bilhassa Türkiye gibi ulusal sorunların yaşandığı, Kürt sorunu gibi bir sorunun olduğu bir ülkede politik siyasi süreçlere bağlı olarak değişmekte. Çünkü devlet aynı zamanda toplum üzerindeki baskının bir yansımasını cezaevlerinde de kendini göstermektedir. Yani bu hem tutuklu, tutuklu, tutuklanan tutsakların tutuklanma biçimlerinde, gözaltı tutuklanma süreleri, cezalandırma süreçlerinde görüyoruz. Ama aynı zamanda kişinin mahkemeden çıkıp ceza aldıktan sonraki süreçte infaz sürecinde görüyoruz. Yani aynı politik beklentiyle hareket eden bir devlet politikası ve çoğunlukla böyle genel bir politikadan kaynaklı olduğu için birçok cezaevinde de benzer şekilde kendini aslında e, uygulamalarda kendini gösteriyor. E, Türkiye açısından e, hepimizin bildiği iki bin on beş çözüm sürecinden sonra gerçekleşen ciddi yoğun hak ihlalleri olduğu bir süreç yaşıyoruz. Özellikle yüksek tutuklanma oranları, işte e, tutukluluğun e, asıl gerekçe yapılması hususu. Bir de iki bin on altı e, darbe sürecinden sonra gerçekleşen OHAL süreci ki bu OHAL süreci e, gerçek anlamda Türkiye'de cezaevlerinde fiili uygulamaların veyahut olağanüstü, toplumdaki olağanüstü durumun cezaevlerine kat be kat yansıdığı bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunu ben kendi Özgürlük İçin Hukukçular Derneği üyesi olarak kendi derneğimizin istatistiklerinden değil, bilhassa bakanlığın, Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'nun, İnsan Hakları Derneği'nin ya da işte Ceza İnfaz Sistemleri Derneği'nin ya da benzer cezaevi çalışan ulusal ve uluslararası kurumların raporlarından görüyoruz. Bu bizim bir iddiamız değil, maalesef Türkiye'nin bir gerçekliği. OHAL sürecinden sonra yine bir diğer e, kritik süreç, belki cezaevleri için, tüm toplum için evet ama cezaevleri için bilhassa e, iki bin on dokuz yılının sonunda iki bin yirminin Mart ayından itibaren ülkemizde kabul edilen Covid on dokuz salgın süreci. Aslında O hal sürecinde devletin fiili olarak K H K'larla ya da gerçekleştirdiği tecrit uygulamalarını aslında pandemiyle beraber iyice taçlandırdığını biz görüyoruz. Yani nedir bunlar? Biraz başlık başlık açmak gerekirse. Yani kapasite sorunu dedik. Bu çok ciddi bir sorun. Çünkü kapasite sorunu hem kişilerin bulundukları oda koğuşlarda sayının sorunu, hem hijyen sorunu, hem aile görüşleri sıklığı, sıcak su erişme sorunu, kişilerin spor aktivitesine çıkıp çıkmama, hani buna benzer birçok sorunu beraberinde getiren bir durum ve gerçek anlamda hem ulusal mevzuatımıza hem de uluslararası ilke ve sözleşmelere aykırı şekilde insanlık onurunu aşan anlamda bir doluluk oranı görüyoruz. Peki devlet buna karşı bunu çözmek için ne yapıyor? Gerçek anlamda bir ıslah sürecini ya da cezaevlerindeki infaz yöntemlerini değiştirmek, denetimli serbestlik sürelerini değiştirmek yerine daha çok cezaevi yapıyorum gibi müjde verircesine aslında bu sorunu bu şekilde çözmeye çalışıyor. Yine cezaevlerine baktığımızda temel bir diğer sorun aslında hak bazlı bakarsak en temel sorunlardan bir tanesi kişilerin cezaevindeki fiili uygulamaların artık belli bir sistematiği aşarak kötü muamele ya da işkence seviyesine varması. Haberleşme hakkı diyoruz, kişinin mektup alıp vermesi örneğin. Özellikle Kürtçe mektupların uzun süre verilmemesi ya da hiç verilmemesi hususu veyahut mektup ve kargoların keyfi bir şekilde kimi zaman tutanak tutulmadan, kimi zaman verilmediğine dair bir ibare bile bulunmadan artık bir kuyuya taş atarcasına kaybolması mevzusu. Yine idarelerin aslında sistematik bir şekilde birçok cezaevinde artık mahkumların verdiği dilekçelere hiç cevap vermemesi veyahut onlarla görüşme taleplerini reddetmesi. Çünkü orada mahpusların tek muhatabı cezaevi idaresi ya da savcılıklardır. Başvurularını yazılı yapmak zorundalar ve cezaevi idaresi hiçbir şekilde cevap vermediğinde, etkili bir süreç işletmediğinde kişiler mevcut olan infaz koşullarında daha da yalnızlaştıran, daha da keyfi bir muameleye maruz bırakan, kendi başlarına yalnız kaldıkları bir süreç yaşıyorlar. Yine aynı şekilde sağlığa erişim ki Türkiye'nin hasta tutsaklar krizi, sorunu, problemi artık nasıl adlandırırsanız artık Türkiye'nin boyunu aştı da geçti. Yani bugün Türkiye'de bini aşkın, bini aşkın hasta tutsak var ve bunların üç yüzden fazlası ağır hasta tutsak. Yani bunların cezaevinde kalmasının aslında tıbbi olarak Zorunlu olduğu, yani dışarı çıkmaları zorunluluk hukuken de bir haktır. Lakin Türkiye'de hasta tutsaklar ya da gerçek anlamda sağlığa erişim kriterlerine baktığımızda ne Avrupa Konseyi kriterlerine ne Birleşmiş Milletler kriterlerine de kendi yasal yönetmelik ve tüzüklerine uymuyor. Ne cezaevinin e, sağlık hizmeti verme yöntemi buna yetiyor. Sadece aile hekimlikleri genelde bulunuyor, belli günlerde geliyor. Revire çıkmak sıra bekleniyor. İşte kapasite sorunu biraz da bunu da etkiliyor aslında. Sıra beklemek zorunda kalıyor. E, revire çıkıldığında ise sadece ilaç yazma şeklinde bir muayene yöntemi oluyor. Hastane sevkleri gerçekleştikten sonra bazen aylarca hastaneye sevk olmama durumu oluyor. Veyahut hastaneye sevk edildiğinde bile, sevk gerçekleştiğinde bile ya çıplak aramaya maruz kalma, cezaevine giriş ve çıkışlarda kişinin baştan aşağı arandığını veyahut ters kelepçe ya da kelepçeli bir şekilde götürüldüğünü ring araçlarıyla ya da hastanede kelepçeli muayeneye zorlandığını biz birçok başvurularda ya da müvekkillerimizde bunları görüyoruz. Bu sürecin tamamı aslında birçok hasta için e, sağlığa erişim önünde en temel engel. Yani cezaevi yeter, yeterli bir seviyede olsa kişiler sevk etme ihtiyacı duymayacak, birçok temel tedavi cezaevinde verilmesi gerekiyor. Lakin Türkiye'deki cezaevlerinin e, sağlık kriterleri, işte malzeme bulundurma, uzman doktor bulundurma, işte haftalık idare istediği zaman keyfi bir şekilde oda değişikliği yapabiliyor. Bunun önünde hiçbir engel yokken kişilerin kendi rızasıyla oda değişiklikleri çoğu zaman reddediliyor. Ya da nakil, yani cezaevi, Türkiye'deki e, cezaevlerin bir sorunu da aslında e, AİHM'in de bununla ilgili birçok ihlal kararı var. Anayasa Mahkemesi'nin de kararı var. Bakanlığın birçok genelgesine rağmen kişilerin ailelerinden uzak bir yerde e, infazı sürdürme problemi. Bu artık o kadar kronik ve o kadar yaygın bir durum ki devletin bir politik tercihi olduğunu, bir infaz tercihi olduğunu bizler düşünüyoruz. Kişiler kendi ailelerine yakın cezaevlerine nakil talep ederken e, uzun zamandır bakanlık sağlık gerekçesiyle bunu reddediyor. Lakin kendisi güvenlik gerekçesiyle ya da idare karar verdiği ya da istediği bir noktada sürgün dediğimiz, aslında nakil de değil, sürgün dediğimiz bir uygulama uygulayarak sağlık gerekçesini yok sayarak, herhangi bir önlem almayarak, kişiden kişiye önceden haber vermeyerek, kişiye bir test uygulamayarak, gittiği cezaevinden bir karantina süreci yaşatmayarak sadece apar topar toplu bir şekilde sürgünler gerçekleştiğini biz görüyoruz.